Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda da yine H5P araçlarından diyalog kartlarını göreceğiz. Diyalog kartları başta dil öğretimi olmak üzere sözel derslerde de kavram bilgisini öğrenciye göstermek amacıyla veya öğrenciler arasında oyunlar yapmak amacıyla kullanılabilecek etkileşimli bir araç. Bunun için H5P editöre tıkladık. Yeni bir H5P dosyası oluşturuyoruz. Gelen içerikte ilk defa indireceğimiz için diyalog kartları, iletişim kartları olarak geçmekte. Al diyorum. Yükle diyerek bir kere mahsus olarak bu işlemi yapıyoruz. Kullan. Gelen pencerede ilk olarak bir tane başlık, zorunlu bir başlık kullanacağız. Uygulamamızda İngilizce'de hayvan isimleri olsun. Onları öğrenciye anlatmak istiyoruz. Bunun için şöyle diyelim. Hayvanları tanıyalım. Örnek bir İngilizce olduğu için buraya İngilizce olarak yazalım. Let's Learn English Animal Names olarak geçsin. Burada bir mod kısmı var. Sunum olarak normal mi, yineleme mi şeklinde yapalım. İlk olarak normali denedik. Diyalog kartlarımızda birinci kartımıza metin olarak girelim. İlk hayvanımız aslan olsun. Cevap olarak İngilizce karşılığı lion. Görsel ekleyelim. Ses dosyası önceden hazırlamıştım. Eğer sizde hazırda yoksa buradan ses kaydedici çalıştırıp şuradan ekleme yapabilirsiniz. Örnek olarak Monkey'i kaydedeyim. Monkey. Evet, kaydettim. Yeniden adlandırayım. Monkey. Getirip burada hazır bir şekilde bekletiyorum. Tekrar döndüm. Ses dosyaları, ses dosyası yükle, Lion'u işaretledim. Birinci kartım tamam. İkinci karta geçelim. Evet, ikincisine gelelim. İkincisi kaplan olsun. Cevabımız Tiger. Görselimizi ekleyelim. Görsel eğer tarayıcıda gözükmezse kaplan olarak alternatif metin gözüksün. Ses dosyasını alalım. Kaydettik. Sırasıyla diğerlerini de ekleyelim.
Evet, diyalog kartlarımızı ekledikten sonra davranış ayarlarına bakalım. Kartlar karıştırılsın mı? Evet. Metni karta sığacak şekilde boyutlandır. Otomatik boyutlandırması istiyorsan yazalım. Ayarlar kısmına baktığımız zaman Türkçe dil seçeneğini gördük. Burada herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. En başta normal olarak geçiyordu. Etkinlik açıklamasında yine burayla şimdilik aynı olsun. Görünüm kısmına bakalım. Let's learn English Animal Names. Burada farklı bir cümlede kullanabilirsiniz.
Elephant,
Elephant. Sesi dinledikten sonra öğrencinin bunun tekrarını istersiniz. Sonra öğrenci doğru mu diye bakabilir. Tekrar.
monkey,
Evet, monkey. Bu şekilde bakabilir. Şimdi yineleme moduna bakalım. Görünüm kısmına geldik. Bilemedim, doğru bildim şeklinde ifadeler çıktı.
tiger,
Tiger. Doğru bildim. Gazelle.
gazelle,
Doğru bildim. Monkey.
monkey,
Doğru bildim. Lion.
elephant,
Bilemedim. Elephant.
lion.
Bilemedim. Bu şekilde skorumuzu da görebiliriz. Evet arkadaşlar, yaptıktan sonra dosyadan kaydet diyorum. Burada hayvanları tanıyalım. Şöyle birleşik yazalım. Ve şöyle hayvanları tanıyalım şeklinde Türkçe karaktersiz yazmaya çalışalım. Kaydettik. İkinci aşama SCORM dosyasına çevirme. Translate H5P SCORM olarak yazıyoruz. Buradan H5P SCORM Packer 1.0 seçeneğine tıkladık. Geldim buraya. Dosyamı seçiyorum. Alttakini işaretleyip pack diyorum. SCORM dosyasına çevirdikten sonra da EBA'ya geliyorum. İçerikler kısmına tıkladım. İçerik ekle diyerek gelen pencerede etkileşimi seçtim. Sonraki dosyamı oluşturduğum SCORM dosyası zip olarak inmişti. Bunu alıp aç diyorum.
Yükledikten sonra sonraki olarak geçtim. İlkokul 2. sınıf İngilizce ünite olarak da Animals'ı seçiyorum. Gelen ekranda bir kazanım seçmem lazım. Experience Abilities, yeteneklerin tarifi. Kazanımı seçtikten sonra sonraki diyorum. Başlık kısmında da ekran görüntüsü ekledikten sonra kaydet diyorum. Tüm Türkiye'de paylaşılsın mı diye bir uyarı mesajı geldi. Hayır dedim. Diyalog kartlarım içerikler kısmında listede yer almakta. Tablet görünümde etkileşim tahta görünümde açabilirim. Paylaşabilirim kendi sayfamda. Listemiz varsa listeye ekleyebiliriz. Buradan öğrencilere çalışma gönderebilirim. Buradan düzenleme ve sil tuşlarını da kullanabilirim. Evet arkadaşlar, yeni bir H5P aracını kullandık. Diyalog kartları. Sözel derslerde, dil eğitimlerinde çok rahat kullanabileceğiniz ve uygulamalar yapabileceğiniz güzel bir araç. Çalışmalarınıza başarılar diliyorum.